Hayırdır emmi?
Geç otur bacım. Geç, seninle konuşacaklarım var.
Hayırdır Reşit emmi?
Artık hayır mı, şer mi orasını bilmiyorum. Dün gece çok düşündüm. Düşündüm, düşündüm. Her şeyi açık açık sana anlatmaya karar verdim.
Neyi anlatmaya karar verdin emmi?
Cemşir, Güllü kızı vuracak.
Ne?
Ya kaç zamandır söylüyordu. Ama ben ciddiye almadımdı. Meğer burasına kadar gelmiş adamım. Namusum lekelendi diyor. Bu kızın inat etmeleri, ayak diremelerinden bıkmış usanmış.
Ee?
E'si plan kurmuş kafasında.
Anam!
Ya Güllü kızın fabrikada çalışmasına izin verecekmiş. Sonra bir gece fabrika dönüşü onu vuracak.
Aman emmi! Nasıl laflar bunlar?
Vallahi öyle laflar.
Oh, eyvahlar olsun! Kızım ölecek. Cemşir'in mapusa girecek. Ben ne edeceğim? Kime diyeceğim? Ne yapacağım ben şimdi?
Dur, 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 dur hele dur. Dur ağlaşıp çırpışma dur. Cemşir'in mahpuslarda çürümesine benim gönlüm razı olur mu sanıyorsun? Aslında bu işin bir hal çaresi var. Var ama
Aması ne? Kurbanın olayım söyle. Aması ne?
bak hele. Cemşir'i bu işten vazgeçirmenin tek çaresi Kemal'i Güllü'den vazgeçirmek. Bu işi de yaparsan sen yaparsın.
Ben mi?
He.
Ben, ben ne yaparım? Nasıl yaparım?
Şimdi beni iyi dinle. Mapusa Kemal'i görmeye gideceksin.
Ne oldu teyze? Yoksa... Yoksa Güllü'ye bir şey mi oldu?
Cemşir.
Cemşir Güllü'yü öldürecek.
Ne diyorsun sen teyze?
Gül gibi kızımı, yavrumu öldürecek. Ne yapacağımı şaşırdım. Ne desem vazgeçiremedim. Yardım et bana Kemal. Yardım et.
Delirdi mi bu adam? Allah'tan belasını mı arıyor? Beni de içeri tıktırdı. Daha ne istiyor?
Kafasında tasarlamış. Bir akşam fabrika dönüşünde kıstırıp vuracakmış. Kim vurduya gitti olacakmış işi. Yalvarırım sana. Kızımı bırak. Bitti de. Bekleme beni de.
Senin ağzından çıkanları kulakların duyuyor mu teyze? Nasıl derim ben bunu Güllü'ye?
Kemal, sen Güllü'yü seviyor musun? Eğer seviyorsan onun yaşaması için ne lazımsa yaparsın. Yaşat kızımı Kemal. Kemal, yaşat kızımı.
Güllü, bu mektup sana yazdığım son mektubum olacak. Son mektup çünkü artık yolun sonuna geldik Güllü. Seni büyük bir aşkla sevdim. Bütün güçlükleri, bütün engellemelere rağmen sevdim. Ama artık dayanacak gücüm kalmadı Güllü. Ayrılmak ikimiz için de en iyisi olacak. Beni affet. Kemal.
Bu mektubu siz yazdırdınız değil mi Kemal'e? Ha? Söyleyin, nasıl yaptınız bunu? Neyle tehdit ettiniz Kemal'i?
Ne mektubu? Biz mektup falan bilmiyoruz yavrum.
Koskoca adamsın. Utanmıyor musun yalan söylemeye?
Zümme haşa. Ne yalanı?
Basbayağı tehdit etmişsiniz Kemal'i işte. Ben anlamıyor muyum, bilmiyor muyum sanıyorsunuz?
Ulan manyak! Kemal Kemal diye keçileri kaçırdı. Mahpustaki bir Kemal'i nasıl ikna edip de mektup yazdıracağız? Aa, aptal kafalı kız!
Yalan. Yalan söylüyorsunuz. Utanmaz, arlanmaz alçaklar. Yalan söylüyorsunuz.
Nereye? Gel buraya! Öldürecek, öldürecek beni Reşit! Mektup da para etmedi.
Ya dur bakalım. Acele karar verme.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.